Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine Bus Simulator Ultimate'deyiz. Ee, biraz güncelleme üstünde konuşacağız ama önce şu yolcularımızı alalım bir. Evet, güncelleme üstünde bir bayağı bayağı bir konuşacağız. Şöyle girelim. Evet.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hadi bakalım, gir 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 gir. Hadi bakalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Uçun uçun uçun. <laughs> Arkadaşlar nasıl giriyorlar bakın ya. Şöyle.
Rota oluşturuldu.
Şöyle çıkalım. Bu arada üç tane araba birlikte çıkıyoruz ya. Dur lan, dur dur dur. Önündeki salağı görüyorsun da niye beni görmüyorsun lan? İnşallah bize çarpmaz. Lan geri zekalı. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, şu otogardan çıkalım, bir güncelleme tarihini ve ne geleceğini size söyleyeyim.
Rota oluşturuldu.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bir nokta beş nokta sıfır güncellemesi gereğinden çok daha fazla gecikti. Sebebine gelince arkadaşlar, adamlar herhalde bir şeyin peşindeler herhalde. Çok güzel bir şey yapacaklar. Güncellemeye bu kadar geciktiklerine göre arkadaşlar gerçekten güzel bir şey yapıyorlar. Hani o kesin. Güzel bir şey yaptıkları kesin. Yani zaten e, birçok kullanıcımız ve takipçilerimiz bize soruyorlar abi ne zaman güncelleme gelecek? E, git şu Zoox Games'e mesaj at, mail at, Instagram'dan yaz. Arkadaşlar biz pardon ben e, yazıyorum ama hiç, e, hiçbir şekilde bana e, cevap gelmiyor. Ondan dolayı yani biz hani ben görevimi yapıyorum ama hiçbir şekilde bana cevap gelmiyor. Hani, e, adamlar da tabii uğraşmıyorlar, hani hiçbir şeye uğraş, uğraşmadıkları için bana herhangi bir şekilde bir cevap vermiyorlar. Yani ondan dolayı da arkadaşlar güncellemenin neden geciktiğini biz de bilmiyoruz.
Sağdan çıkın.
Ama arkadaşlar gelecek. O kesin.
Ya çünkü Zuuks Games arkadaşlar güncellemeyi olduğundan çok daha fazla geciktirdi. Hani bu bir gerçek. Hani bunu bir kenara yazalım. Güncelleme olduğundan çok daha fazla gecikti. Ve ben adamlara Instagram'dan yazıyorum. Mail de attım adamlara. Lakin hiçbir cevap vermediler. Ee, yani adamlar yani bilmiyorum çalışıyorlar mı, çalışmıyorlar mı? Yoksa yeni güncelleme mi getirecekler? Bir de arkadaşlar şöyle bir söylenti var. Diyorlar ki elektrikli otobüs getireceğiz. Arkadaşlar bence elektrikli otobüs gelmesi mümkün değil. Neden? Çünkü zaten oyun şehirler arası bir otobüs ol-, e, oyunu olduğu için elektrikli otobüs gelme ihtimali çok az. O ancak mesela şehirler, şehir içi otobüsler için geçerli. Bir de yani gelmesi mümkün değil arkadaşlar. Yani niye gelsin ki? Bu da söylentiler arasında geziyor tabii yani. Bir, bir diğeri arkadaşlar güncellemede ne gelecek? Onlarla e, size söyleyeyim. Güncellemede kesinlikle ve kesinlikle yeni bir otobüs gelmesi şart. Artık bu bir şart haline geldi. Ondan sonra e, mesela ne gelebilir? Yeni yollar. Bakın o çok isteniyor, yeni yollar. Yeni yollar gelebilir. Zaten yeni yollar gelecek. Hani o kesin gelecek de. Ondan sonra mesela efendime söyleyeyim, Neoplan Skyliner gelebilir. Bakın arkadaşlar bu bilgiler çalıntı değil. Sakın bilgiler çaldı demeyin. Ya arkadaşlar herkes aynı, aynı düşünebilir.
Sağdan çıkın.
Ya bazıları var diyor ki sen benim gitmiş bilgilerimi çalıyorsun ya.
Sağa dönün. Düz devam edin.
Şöyle. Yani herkes aynı düşünebilir. Böyle geri zekalı bir şekilde niye böyle düşünüyorlar anlamıyorum ben. Evet zaten yaklaşık otogara. Nerede lan bu otogar? Ha, bu taraftan.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar hani bu şekilde güncelleme üstüne biraz konuştuk. Ee, yani otobüs gelebilir. Bakın şehirler gelebilir, otogarlar. Ama bence en çok yurt dışı e, otogarları gelecek bana göre. Ben kendi şahsi görüşümü bildirmek gerekirse yurt dışı otogarları gelebilir. Yani bu şekilde.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ee, sizin istediğiniz bir seferi yapacağım arkadaşlar bu arada. Ee, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu akşam perşembe, perşembe akşamı, yani bu akşam güncelleme gelebilir, haberiniz olsun.